Dolapta biraz beklettim. Şimdi şöyle elime birazcık su alıyorum. Daha güzel, daha kolay daha doğrusu şekil alıyor. Ele yapışmıyor hem. Sularsanız daha güzel oluyor elinize. Şöyle çok minik minik yapabilirsiniz. Birazcık böyle üşenip benim gibi <laughs> büyütebilirsiniz. Şöyle fındık büyüklüğünde, tombul bir fındık büyüklüğünde bunları ayırıyorum. Minik olursa dağılması daha e, zor. Büyüdükçe dağılma e, riski daha fazla, onu söyleyeyim. Şöyle elime aldım. Şöyle uzattım ve şöyle böldüm. Şimdi bu kadar yeter. Şekil vereceğim. Nasıl vereceğim? Önce şöyle top top yuvarlıyorum. Sonra küçük parmağımla içine şöyle bastırıyorum. Şöyle. Sadece yuvarlak da yapanlar var. Hani elinizi bastırmadan böyle daha güzel bir görüntü. Fellah köftesi zaten böyle olur. Şöyle elime yapışmasın suyla. Şöyle ortasına bastırdım. Bu şekilde şekil veriyorum. Köftelerime şekil verdim. Şimdi son iki tane kaldı. Ee, tek tek birazcık uğraştırıcı oluyor. Şöyle iki taneyi e, koyarsanız avucunuzun içine, birisini parmaklarınıza, birisini avucunuzun içine. Şöyle yuvarlarsanız daha hızlı oluyor. Şöyle parmağımı bastırıyorum. Bu şekilde daha pratik oluyor. Bunu da göstermek istedim. Şimdi köftelerimi haşlayacağım.